Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, sıhhi tesisimize ya da temiz su tesisatımıza diyelim ya da soğuk su tesisatımıza ne derseniz artık kaldığımız yerden devam ediyorum. En son nerede kalmıştık? En son bizim ana hattımızdan çekmiştik suyumuzu. Ana hattımız neresiydi? Ana hattımız bizim bu binamızın, bu projemiz için buradandı. Bu kısımdan, şu kısımdan biz dağıtıma başlamıştık. Bayağı bir şu kısımların borularını falan yerleştirmiştik. Ve şu an neyi yapıyorduk? Şu anda bizim taharet musluğumuzu yapıyorduk. Taharet musluğu da bu. Taharet musluğumuz sayın arkadaşlar, bakın ana hattımız şurası, tamam mı? Niye sarıda kalmış? Sarıda kalmasın. Hep maviyle gitti. Bizim burasıydı ana hattımız. Biraz şeyin arkasında kalıyor. Benim de arkamda kalıyor. Önemli değil. Bakın şöyle devam ettim. Ana hattımız bizim burasıydı. Buradan şu şekilde ana hattımız gidiyordu. Ama buradan da bizim bir tane taharet musluğumuz var. Biliyorsunuz taharet musluğunun sayın arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, taştan sonra yerden 30 santim gibi bir yüksekliği olması lazım. Yani neden? İşte yani bu Alaturka tuvalet ya burası. Alaturka tuvalette hani bir insan oturduğu zaman işte onu rahat bir şekilde açıp kapatabilmesi gibi durumlardan dolayı aşağı yukarı tuvalet taşından sonra bir 30 santimetre yüksekliğini, yani tuvalet taşından sonra derken şu yüksekliği bahsediyorum. 30 santimetre gibi bir yüksekliği oluyor sayın arkadaşlar. Bir ikincisi de bakın burada şöyle bir şey fark ettim. Kısmını önce yaklaşayım, ondan sonra işaretleyeyim. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bakın şurası. Şu kısım. Burada ne olmuş sayın arkadaşlarım? Bakın burada 25'lik boru gelmiş. Burada 25'lik ana bütün dağıttığımız boru 25'lik olarak devam etmiş. Burada ise 25'ten 20'ye düşmüş boru bir anda. İşte şuna sayın arkadaşlarım küçültücü falan diyoruz ama teknik adı başka bir şeyse kusura bakmayın, onu bilmiyorum. Küçültücü, büyütücü falan dediğimiz durumlar oluyor. Bunu ne yapmış? Burada sayın arkadaşlarım hemen bunu bir sileyim. Geriye döneyim. Burada zaten sadece burayı çekecek. Başka hiçbir yeri çekmediği için muhtemelen malzemeden biraz kazanmak için 25'lik boruyu 20'liği küçültüp 20'lik olarak devam ettirmiş. Bunu bazen de şu durumlarda yapıyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Mesela bir dere var. Dere akıyor. Geniş bir dere. Onun daralan bir kısmı var ileride. Orası böyle daha anlık olarak geçen su miktarı daha fazla olur ya, debisi daha fazla olur. İşte sayın arkadaşlarım bu yüzden bir 25'lik boruyu 20'liğe küçültebiliyoruz. Oradaki işte tazyik artsın. Oradaki anlık geçen aslında toplam su miktarı değişmiyor ama oradaki taziyi biraz artırsın diye bazen de ondan dolayı yapılıyor olabiliyor.
Sayın arkadaşlarım ilerliyorum. Bakın bu bizim neyimizdi? Bu bizim sayın arkadaşlar ankastre vanamızdı. Ankastre vana demeyle ne? Ana vanamız yani. Ana vanayla neyi kastediyorum? İşte buradan bizim borumuzun geldiğinde ilk bize ulaşan kısımdı. Burada sayın arkadaşlarım bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın şurada bir tane ok var. Bilmiyorum net bir şekilde görünüyor mu? Bu ok sayın arkadaşlar suyun akış yönünü belli ediyor. Suyun akış yönü ne demek? Şimdi bizim o ana hattı yaparken de gösteririm. Su belli bir yerden geliyor, belli bir yere doğru gidiyor. Diyor ki suyun geldiği kısım diyor burası olsun diyor. Buradan gelsin, buradan devam etsin su diyor. Bu ok onu gösteriyor. Çünkü onun içerisindeki, ya burada çekmedim zannediyorum fotoğrafını da ileride çektim bu kısmı. Orada onun iç kısmında hani suyu düzgün alıp düzgün bırakabileceği şeyler var sayın arkadaşlar. Hani suyun doğru bir şekilde akacağı aksamlar var. Eğer ki yanlış takarsanız suyu biraz durduruyor. O doğru olmuyor yani. Bu ok da o yüzden sayın arkadaşlarım. Evet ilerliyorum bakın. Bu da üst kısmı. Şu kapağını çıkarmışım bakın. Kapağını çıkardıktan sonra oku da burada görünüyor. Kapağını çıkarmışım bakın. Bu da onun tepesinden çekilmiş hali. Dedim ya bazıları kare oluyor, bazıları yıldız oluşlu oluyor. Bu zannediyorum markalardan kaynaklı bir şey. Neyse bakın o kısım bu. Bakın şurada ok görünmüyor, tamam mı? Şimdi bizim burada suyumuz nereden geliyor? Bizim burada suyumuz böyle gelecek. Daha koymadık. Böyle devam edecek. Böyle gelecek. Bundan sonra böyle dairemizde dağılacak. Doğru mu? Suyumuzun akış yönü bu. O zaman burada okumuzun yönü şu şekilde olması lazım. Bunu ters takamazsınız. Bunu düzgün takacaksınız. Şimdi ankastre vana deyince de sayın arkadaşlar bilmiyorum bazı gözünüzün önünde canlanıyor mu canlanmıyor mu? Onu şu şekilde göstereyim ben size. Bakın ankastre vana işte muhabbeti işte bu şekilde sayın arkadaşlarım. Şu örnekte biraz daha iyi görünüyor herhalde. Bakın buradan geliyor. Ondan sonra da artık tasarımına göre güzel bir uçla bunu süsleyeceğiz seramiğin üzerine sayın arkadaşlarım. Altı o şekilde görünüyor. Üstü bu şekilde görünüyor. Yani bizim bu ana hattımız, ana vanamız, ankastre vanamız deyince bunu kastetmiş oluyoruz sayın arkadaşlar. Yani artık eski tip, bunu da tekrar söylüyorum. Eski tip o döndürmeli şeyler yok artık. Artık bunlar var. Ve bu kısım neydi bizim taharet musluğumuzun en üst kısmında gene dişli dirseğimiz var. Hani bir gene buraya Batarya takılacak ya, musluk takılacak, batarya takılacak, bir şey takılacak. O yüzden gene dişli dirsek oluyor sayın arkadaşlarım. Ne demiştik? Onların hepsinin üstünde bu oluyor artık. Hepsinin tepe kısmında işte muslukların falan hepsinin tepe kısmında o bataryadır, musluktur takılanların hepsinde bu dişli dirsek ile bitireceğiz. Peki bizim bu malzememizin adı neydi sayın arkadaşlar? Bu malzememizi hani nerede görmüştük? Bu malzememizi biz bodrum katta tuvaletimizi yaparken kullanmıştık zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir kere göstermiştik ya, bu boruları işte yere tutturmak için. Zaten üzerine beton falan da döküyorsunuz da onu yere tutturuyorsunuz. Ondan sonra bir el betonuyla, harcıyla onun üstünü kapatıyorsunuz. Ondan sonra da zaten şap atılacak. Ama ondan önce boruları tutturmak için veya duvarlarda da, duvar kısımlarında işte beton kısımlarında bilmem tutturmak için bunları kullanıyoruz. Bunun adı neydi? Yer tespit kroşesi. Kroşe diyebilirsiniz. Yer tespit kroşesi diyebilirsiniz. İşte boru kroşesi falan dediğinizde zannediyorum malzemeyi alabilirsiniz. Yer tespit kroşesi dedikleri malzeme bu, işte bir paketin içinde bir sürü oluyor bundan. O şekilde tedarik ediyorsunuz. İlerleyelim. Bakın size burada bir meseleden bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim suyumuz geldi. Nereden geldi? Şöyle geldi. Böyle geldi. Ve ondan sonra ana hattımıza gitti. Ana hattımızda ısındı. Hemen oradan pembe yapalım. Ana hattımızda ısındıktan sonra böyle geldi. Böyle devam etti. Doğru mu? Peki ondan sonra bunun haricinde bizim bu soğuk suyumuz nereye gitti? Buradan taharet musluğumuza geldi. Taharet musluğumuz da var. Buradan da şu lavabomuza geldi. Burada bir lavabomuz olacak biliyorsunuz. Burada sıcak su olacak. Yanında da soğuk su olacak. Ve buradan da devam edecek. Devam ettiği kısımlara bakacağız. Orada işte çamaşır makinesi, diğer banyolar, işte alafranga tuvalet, şudur budur. Onlara devam edeceğiz. Peki buradan böyle T atmış, ney bu? Buradan attığı T sayın arkadaşlar işte halk arasında bizim bildiğimiz tuvaletin üstündeki sifon kısmı. Sifon kısmının işte o bas var ya, işte düğüm bas düğmesinin olduğu kısma giden boru. Peki ben size bir şey soracağım. Bunu sarıyla göstereyim. Bu boruyu buradan attı. Peki neden bu boruyu gelip buradan atmadı? Şuradan götürüp işte o tuvaletin arkasına, oraya, anlayın demek istediğim yere. Oraya niye buradan götürmedi? Şuraya bir tane T atardı. T devam ederdi. Ondan sonra buraya yerleştirirdi. Bu neden daha uzun bir yolu seçti burada usta? Sayın arkadaşlar. Bunun en önemli nedeni şu. En spesifik nedeni sayın arkadaşlarım.
Bu tuvalet taşının etrafına olabildiğince boru yerleştirmiyoruz. Çünkü tuvalet taşının etrafına herhangi bir boru yerleştirdiğimizde o borunun kırılma riski çok yüksek oluyor. Çünkü uzun yıllar düşünün bu sistemi. Sistemde her zaman eskimeler, arızalar falan olacak. Oradaki bir tane fayansı kırdığı an oradaki boruyu kırmasını istiyoruz. O yüzden tuvalet taşının etrafına hemen hemen hiç boru koymuyor. Yani bilmiyorum, çok zorda kalındı da konulursa yani olur yani inşaat sektörüdür bu, her şey olabilir ama olabildiğince tuvalet taşının etrafına boru koymuyoruz. Neden? Şimdi alt komşunuz geldi, dedi ki ya dedi işte Yasir, benim dedi tuvaletim akıyor. Şimdi tuvaletim akıyor diyorsa ilk yapacağınız iş derzleri tamir etmek. Derz dediğimiz ne? Fayans aralarındaki boşluklar. İlk başta yapacağınız iş derzleri tamir etmek. Çünkü genelde derzlerden kaçın. Derzleri tamir ettirdiniz. Çünkü daha masraf olarak da daha az bir masraf tamir etmenin ve su kaçağı devam ediyor. O zaman işte iş biraz sıkıntıya biner. Tesisatta şurada burada bir kaçak vardır demektir. Tesisattaki kaçak da nereden başlayıp nereden patlayacağı belli olmaz. Neyse. Biz meselemizden devam edelim. Dedik, şu kısımdan kaçak var. Biz bu kısmı kıracağız. Bir kırıyoruz. Buradan da o bas kısmına, sifon kısmına, sifon dediğimiz şu kısma bir boru varmış. Boruyu da kırıyoruz. İyice işimiz sıkıntıya biniyor. O yüzden sayın arkadaşlar tuvalet taşının etrafına boru yerleştirmiyoruz. Peki Yasir, biz tuvalet taşının etrafında boru yerleştirmedik ama sonuçta bu yaygın ismiyle işte sifon dediğimiz o yeri açtığımız an, bastığımız an sonuçta burada bir suyu kuvvetli bir şekilde çekiyor. Tuvalete bırakıyor, tuvalet taşına. O zaman burada bir şey eksilmesi olmaz mı? Buradaki lavabonun tazyikinde bir eksilme olmaz mı? Çünkü bakın tam oraya gelen su buradan dönecek o zaman gibi bir durumdan dolayı tazyikinde eksilme olmaz mı? Burada da şöyle bir şey düşünüyoruz sayın arkadaşlarım. Şimdi burada bir kişi tuvalette olduğu an genel itibariyle bu kısımdaki lavaboyu kullanılmıyor. Öyle varsayıyoruz. O yüzden buradaki aynı anda hem bu bas tuşuna basılması hem de buradaki lavabonun kullanılması çok olası olmadığı için problem teşkil edeceğini düşünmüyoruz. Zaten diğer türlü de yine buralardan bir yerden çekilmesi durumu gelirdi. Ama nasıl olurdu? Mesela şuradan T atılırdı falan, oradan giderdi. Ama bu lavaboya çok sıkıntı olacağını düşünmediğimiz için, çünkü burada bakın ek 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 ana hattan uzaklaştırmışsın. Ana hattan uzaklaştırıp bir hatta genelde çekmezsin. O yüzden sayın arkadaşlarım, diyorum ya, içeride biri varken kullanılacağını çok düşünmediğimiz için bu şekilde çekiyoruz.
Durum bu. Yani neymiş? Lavabo taşının etrafına çok fazla bu PPRC borudan yerleştirmiyoruz sayın arkadaşlar. Yani PPRC boruyu da yerleştirmeyince herhangi bir boruyu da yerleştirmiş olmuyorsunuz. Zaten pis su borusu direkt altından gidiyor. Diğer kolonda köşeden gidiyordu zaten. O da uzağında. Zaten onun etrafı da kapanacağı için o da yeri belli yani. O yüzden bir sıkıntı teşkil etmiyor. Zaten videom da bayağı şişmiş. O yüzden şöyle bir şey göstereyim. Bak söyleyeyim hazır burada olmuşken. Öylece videomuzu bitirelim. Bakın şurada bizim bir tane ne olacak buraya? Lavabo taşı olacak. Lavabo taşına bakın neyimiz var? Soğuk suyumuz var. Sıcak suyumuz var. Bakın bir de pis su giderimiz var. Yani lavabo taşlarında böyle bir üçleme yapıyoruz işte sayın arkadaşlar. Hani mantığı basit. Yine dediğim gibi inşaat olayında, şantiye olayında aslında her şeyin mantığı basit. Ama biraz geniş bilgiye maruz kalmak gerekiyor. Ama hepsi basit. Hiçbir şey zor değil. Hiçbir şeyi merak etmiyorsunuz sayın arkadaşlar. Her şeyi halledeceğiz. Böyle yavaş yavaş izleyerek, sohbet ederek, kendi içimizde bu şekilde ilerleyerek tecrübemizi artıracağız sayın arkadaşlar. Bu arada şu kalem olayında keşfettiğim çok iyi oldu. Bence çok daha anlaşılır hale gelmeye başladı. Keşke dediğim gibi daha erken keşfetseydim bu olayı. Neyse, sağlık olsun. BEĞENmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla.